Vay başkanım.
Mahalle Mecburiyet Mahallesi.
Gayet iyi.
Dışarıda.
on dört Mayıs'ta benzinin fiyatı, mazotun fiyatı on dokuz liraydı.
Evet.
Bugün otuz dört lira.
Evet.
Dün akşam yedi lira birden biz de şaşırdık, ne olduğunu farkında bile değiliz.
Büyük sıkıntı var tabii. Ben e, şimdi akaryakıta zam gelmesi, iğneden ipliğe her şeye zam gelmesi, gel, yani buradan kaçmak mümkün değil tabii.
Evet. Her şeye etkiliyor.
Belki şu soruyu sormak lazım. Niye bu, bu zamları yapıyorlar? Değil mi?
Evet.
Hiçbir iktidar gidip zam yapmak istemez.
Doğrudur.
Ma- vatandaşı mağdur etmek istemez. O zaman niye zamları yapıyorlar?
Evet.
Siz kalkıyorsunuz, yirmi iki yıldır memleketi yönetiyorsunuz. Ya en sonunda bu kadar büyük zamlar gelecekse burada bir sorun var. Her tarafta yangın var yani. Pazarda yangın var.
Evet.
Nereye bakar? Dükkanda yangın var, fabrikada yangın var, her yerde yangın var. Hiç kimse önünü göremiyor yani. Bu olacak şey değil yani. Memleketin ekonomisini yabancılara teslim ettiler.
Evet.
Şimdi onların taleplerini yerine getiriyorlar.
İşim, işi bu.
Benim bildiğim bir Türkiye vardır, o da vatandaşın Türkiye'sidir. Böyle büyük avantalar alan, vatandaşı kanına ekmek doğrayan, onu da ifade edeyim, kanına ekmek doğrayan bu yapının kesinlikle Türkiye'den çıkması lazım. Öyle bir anlayışın Türkiye'den çıkması lazım. Ya ne demektir ya bu kadar altı lira yedi lira zam ne demektir ya? Ki bu daha deseler bu son bir daha gelmeyecek, hadi bunu anlarız.
Hadi eyvallah diyeceğiz, o da yok.
Ya zaten başkanım bir
O da yok.
Çekelim bu yükü, aldık bize.
kere de bir kere de otuz beş lira yap, ona kabulüz.
He, yani tamam bir daha olmayacak. E yok, ben adım gibi biliyorum, bir süre sonra tekrar gelecek. Şimdi siz taksi şoförüsünüz. Ya bir de otobüs şoförünü düşünün.
Evet.
Minibüs şoförünü düşünün. Tır şoförünü düşünün. Onlar ne taşıyor? Antalya'dan yiyecek taşıyor değil mi?
Evet.
Diyelim ki limon taşıyor, getirecek. E bu ne olacak? Limon fiyatı artacak.
Başkanım ayağınıza sağlık.
Başkanım, e, arabaya binerken.
Korumuz var.